Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benden uzun zamandır istediğiniz bir videoyu çekiyorum. İngilizce mimarlık, Türkçe mimarlık, aralarındaki farklar, hangisini okumak daha mantıklı, hangisini tercih etmek gerekiyor, hangisi daha iyi, hangisi daha kötü. Bunu tartışacağımız videoyu sonunda çekiyorum. Özellikle de şu anda tercih dönemine giriyoruz ve mesaj kutum bana işte İngilizce mimarlık mı okumalıyım, Türkçe mimarlık mı okumalıyım mesajlarıyla dolup taşıyor ve sonunda artık o mesajlara bu videonun linkini atabileceğim. Çünkü herkese açıklaması çok zor oluyor. Ben şimdi size bu videoda İngilizce mimarlık okumanın, Türkçe mimarlık okumanın bütün gerçekleriyle, artılarıyla, eksileriyle anlatacağım ve en son hep beraber sizin için hangisi daha doğru bir seçim buna karar vereceğim. Biraz kendimden bahsedeyim. Benim ismim Begüm. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde mimarlık okuyorum ve dördüncü sınıfa geçtim. Ben mimarlığı şu anda Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Türkçe okuyorum. Ama Yıldız Teknik'te şöyle bir şey var. Türkçe okusanız bile bölümünüz yüzde otuz İngilizce oluyor. Bu ne demek? Bizim derslerimizin yüzde otuzu İngilizce ve bu da proje dersinin katsayısına denk geliyor. Onun kredisine denk geldiği için sadece proje dersini İngilizce alıyorum. Ama İngilizce mimarlık okuyan arkadaşlarım var. Onlardan öğrendiklerimle kendi yaşadıklarımı şimdi size anlatacağım. Bu arada videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın ve lütfen kanala abone olmayı da unutmayın şuradan. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bu özellikle tercih dönemi boyunca bütün sorularınızı yanıtlayacağım, videolar çekmeye devam edeceğim. Siz tercih yaparken şu anda aklınıza takılan ne varsa aşağıya yazın ve yakında videosu gelecek. O zaman başlayalım. Şimdi birinci olan konuyla başlıyorum. İngilizce mimarlık mı, Türkçe mimarlık mı konusunda öncelikle herkesin merak ettiği şey ya da İngilizce mimarlık seçerken aklında olan şey şu: İngilizcem daha iyi olsun, İngilizce mimarlık okuyayım. Ya da İngilizcem kötü, acaba İngilizce mimarlık okuyabilir miyim? Böyle İngilizce e, dil seviyenizle İngilizce mimarlık okumanın e, arasındaki ilişkiyi bir açıklığa kavuşturalım. Şu şekilde. Siz özellikle ytü için konuşuyorum. İngilizceniz iyi de olsa, kötü de olsa hangisini kazanırsanız kazanın İngilizce mimarlıkta, Türkçe mimarlıkta siz başlangıçta bir İngilizce seviye tespit sınavına gireceksiniz. Çünkü bizim okulda hazırlık zorunlu. Hazırlık sınavına girdikten sonra belli bir puanı geçerseniz altmış olması gerekiyor. Bu hazırlıkla ilgili detaylı bir video sonradan çekeceğim ama şu anda konumuz bu değil. İngilizceniz yeterli görülürse hazırlık okumanız gerek olmadan okula başlıyorsunuz. Ve ondan sonra İngilizce mimarlık okuyorsunuz ya da Türkçe mimarlık okuyorsunuz. Eğer İngilizceniz yeterli görülmezse de hazırlık okuyup sonra tekrardan sınava girip bu sefer onu geçip okula okumaya başlıyorsunuz. Ama e, bu size şunu düşündürtmesin. Siz belki okulu İngilizce okuyacak, yüzde yüz İngilizce ya da yüzde otuz İngilizce okuyacak kadar bir e, İngilizce seviyenizi bir yere getirebilirsiniz hazırlıkla. Sınavı geçebilirsiniz ama bu sizin İngilizcenizin iyi olduğu anlamına gelmiyor maalesef. Özellikle de bizim okul için geçerli bu. Çünkü hazırlık eğitimi kimsenin, yani çok genel konuşuyorum şu anda, kimse hazırlıkta gerçekten İngilizce öğrenmiyor. Maalesef hazırlık sadece gezip tozma olarak görülen ve bence boşa geçirilen bir sene haline gelmiş durumda. Çoğunluk için konuşuyorum. Eğer siz işte ben İngilizce mimarlık okuyorum, İngilizcem o zaman çok iyi ya da işte İngilizce mimarlık okursam İngilizcem çok iyi zannederler diye düşünüyorsanız böyle bir şey yok. Bizim okulda çoğu Türkçe okuyan kişinin İngilizce okuyanlardan İngilizcesi daha iyi. Ya da İngilizce mimarlık okuyan çoğu kişi İngilizce konuşamıyor. Ya da İngilizce dersleri anlamakta zorluk çekiyor. Yani bu hiçbir zaman şu demek değildir ki siz eğer işte İngilizce sınavını geçtiniz ya da hazırlık okudunuz, İngilizce mimarlık okuyorsunuz ve İngilizceniz insanlar süper kabul edecek. Böyle bir şey yok. Buradan diğer konuya geçiyoruz aslında. Eğer yüzde yüz İngilizce mimarlık okursanız mezun olduğunuzda iş bulmanıza katkısı olur mu? Bu da çok sorulan bir şey. Arkadaşlar, siz mezun olduğunuzda mimar oluyorsunuz. Ve eğer görgüsüz değilseniz de sen işte ne mezunsun dediklerinde İngilizce mimarlık mezunuyum demezsiniz. Ya da dediğinizde de yani çok absürt kaçacaktır. C V'nize yazabilirsiniz İngilizce mimarlık okudum diye. Ama şöyle bir şey var. C V'nizde hayal edin ki iki tane C V geldi bir şirkete. Birinde yazıyor ki Yıldız Teknik İngilizce Mimarlık. Birinde yazıyor ki Yıldız Teknik Mimarlık. Türkçe mimarlık yazmıyor kimse. Bu işveren bu iki C V'yi incelediğinde "Aa, biri İngilizce okumuş, o zaman bunun İngilizcesi daha iyidir" diye onu almıyor. Sizin C V'nizde dil e, seviyelerinizde yazdığınız bir bölüm var. Ve orada İngilizcenizin seviyesinin kaç olduğunu yazdığınız, ya bir Y D S sınavına girmişsinizdir ya başka bir resmi sınava girip orada aldığınız puanı yazabilirsiniz ya da daha farklı bir yerde seviye tespit test, e, yaptırmışsınızdır. Oraya B iki ya da işte başlangıç seviyesi, ileri seviye bir şey yazabilirsiniz. Ama bunu yazmanız gerekiyor. Öbür türlü hiç kimse sizi İngilizce mimarlık okuduğunuz için e, diliniz süper diye kabul etmez. Ve düşünün ki biri İngilizce mimarlık okumuş, biri normal mimarlık okumuş ama C V'de dil seviyesinde bu kişinin İngilizce seviyesi B bir iken İngilizce mimarlık okuyanın, diğerinin İngilizce seviyesinde fluent olduğunu, yani çok çok iyi olduğunu hayal edin. Bu durumda eğer o şirket dile önem veriyorsa neden İngilizcesi daha kötü olan ama İngilizce mimarlık mezun olmuş birini alsın ki? Biraz o şekilde düşünün. Onun için sizin e, mimarlığı Türkçe okumanızın dilinizi eksik yapacak hiçbir şeyi yok. Siz hangisini okursanız okuyun. Eğer kendiniz ayrıyeten dilinizi geliştirmezseniz mezun olduğunuzda orada İngilizce mimarlık yazmasının hiçbir faydası olmayacaktır.
Onun için de ya ben İngilizce mimarlığa puanım yetmedi, Türkçe mimarlık okudum, ne yapacağım şimdi diye düşünmeyin. Siz yine ayrıyeten dilinizi geliştirin ve zaten artık sadece İngilizce de yetmiyor, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. C V'lerinizde iki üç dil olduğu zaman siz zaten direkt işe alınırsınız. İngilizce mimarlık okumuş olsanız da, Türkçe mimarlık okumuş olsanız da bunun hiçbir önemi olmaz. Yani puanım yetmiyor diye üzülmeyin. Türkçe mimarlık okuyunca iş bulamayacağım diye asla ama asla düşünmeyin. Bir diğer konuşmamız gereken konuysa şu. Siz mimarlığı İngilizce okurken mimarlığı ne kadar iyi öğrenebilirsiniz? Bu da çok önemli bir konu. Çünkü ben okumadan önce babama diyordum ki işte ben İngilizce mimarlık okumak istiyorum. Çünkü neden? Mimarlık okumak istiyordum ama bir yandan İngilizcem de iyiydi. Hani benim için yaratılmış bir bölüm olduğunu düşünüyordum. Ama sonra babam bana dedi ki İngilizce mimarlık okursan İngilizce öğrenmeye çalışırken, onu anlamaya çalışırken mimarlığı öğrenemeyebilirsin. Ve ben dedim ki ya yok öyle şey mi olur falan. Ama sonra okula gittiğimde bazı hocalarımın yine böyle şeyler söylediğini fark ettim. Çünkü birinci sınıftayken bir İngilizce ders aldım. Ama bizim hocamız dersi İngilizce anlatmayı reddetti. Çünkü dedi ki yani ben Türk'üm, sen Türksün. Ben sana İngilizce ders anlatmaya çalışacağım ve sen belki orada bir kelimeyi bilmediğin için ya da bir yeri tam olarak ben sana anlatamadığım için anlayamayacaksın ve eksik kalacaksın. Hani biraz düşününce haklı. Ben şimdi mimarlığı öğrenmeye çalışıyorum. Ben neden Türkiye'de Türk bir hocadan neden İngilizce bir ders almaya çalışayım ve orada belki de bir şeyi anlamayacağım, bir şeyi kaybedeceğim. Eğer İngilizce öğrenmek istiyorsam dediğim gibi zaten bu şekilde o İngilizceyi öğrenemezsiniz. Ayrıyeten çalışmanız lazım ve ayrıyeten çalışın o zaman. Dersin İngilizce olmasının bir faydası olduğunu pek düşünmüyorum. Bir diğer konuda zaten şu oluyor. Sizin eğer İngilizce mimarlık okuyacaksanız da hangi üniversitede okuduğunuz çok önemli. Çünkü size bu dersi anlatacak olan kişinin İngilizce seviyesi çok önemli. Bazı okullarda ana dili İngilizce olan hocalar tarafından bu dersler veriliyor ve bu sizin aksanınıza ya da birçok kültürel açıdan size faydası olabilir, evet. Ama dediğim gibi Türk bir hoca İngilizce dersi anlatmaya çalışırken hoca için de bu zaten zorlu bir süreç haline geliyor ve iletişimsizlikler başlıyor bence. Bununla beraber bizim okulda mesela bazı dersler İngilizce olmasına rağmen sınıfta yabancı öğrenci yoksa Türkçe anlatılabiliyor. Siz dersi Türkçe dinliyorsunuz mesela ya da Türkçe çalışıyorsunuz o dersi ama sonra sınavına İngilizce giriyorsunuz. Bu da yine bir iletişim problemi yaratıyor bence. Çünkü aynı şey olmuyor. Dersi Türkçe dinlemişsiniz, soru geliyor İngilizce ve siz İngilizce yanıt vermeniz gerekiyor. Hani bu pratik gerçekten sizin İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız gerçekten bunu vize sınavınızda mı yapmalısınız? Yani vize sınavında yazarken mi ne kadar geliştirebilirsiniz ki bir sınavda bir soru yazarken İngilizcenizi? Onun yerine gidip ayrıyeten çalışabilirsiniz bence. Bunun için de işte dediğim gibi hangi üniversitede bu İngilizce mimarlık okumak istediğinizde önemli. Çünkü oradaki hocaların kalitesi, hocaların E, dil seviyeleri, aynı zamanda hazırlık eğitiminin kalitesi çok önemli. Bir sonraki konu biraz daha YTÜ'deki durumla ilgili. Bizim okulda ders seçimleri yapılırken mesela ben Türkçe okuyorum ve bizim mesela seçmeli derslerde bir sürü seçeneğimiz oluyor. Böyle çok güzel dersler, işte seçmeli dersler biraz daha sosyal, böyle daha eğlenceli şeyler oluyor. Ve ben mesela bir sürü seçeneğim oluyor, ne bileyim tenis dersi alıyorum, çizgilerle İstanbul aldım, sokak sokak gezip çizim yaptık, böyle değişik değişik şeyler oluyor. Ama İngilizce bölümü okuyan öğrencilerin maalesef İngilizce ders sayısı az olduğu için ve onların sayısı daha az olduğu için seçenekleri daha az oluyor. Ha, onların dersleri güzel değil mi? Elbet güzeldir. Ama mesela alamadıkları dersler oluyor. Çünkü dersin işte dili Türkçe. Bizim okulda böyle bir sıkıntı oluyor. Aynı zamanda şöyle bir şey daha var. Mesela bir dersi dört farklı hoca veriyor ya da dört farklı gün ve saatte aynı ders veriliyor. Bunların üçü Türkçe, biri İngilizce oluyor. Ve ben Türkçe okuduğum için işte ikisi pazartesi günüdür, biri salı, işte çarşamba günüdür. Ben diyorum ki ben pazartesini boş bırakayım, çarşamba günkü Türkçe dersini alayım, pazartesim boş kalsın diye seçim yapabiliyorum. Ama İngilizce okuyan kişinin tek ders verildiği için seçim yapamıyor. Onların ders programı bayağı hazır olarak geliyor. Biz kendimiz bir ders pazartesiden çarşambaya alırken, perşembeyi işte çarşambaya aktarırken, boş günler yapabilirken ya da en azından kendimizi rahatsız edebileceğimiz şekilde bir ders programı hazırlamaya çalışırken İngilizce okuyanların ders programı bayağı hazır geliyor. Seçim yapamıyorlar. Bu bizim okul için geçerli. Diğer okulları bilmiyorum ama bence kötü bir durum açıkçası. Şimdi burada size elimden geldiğince bildiğim kadarıyla İngilizce mimarlık okumakla Türkçe mimarlık okumak arasındaki artıları eksileri anlat. Buradan çıkartacağımız özet bence şu olmalı. Ben şöyle düşünüyorum. Üniversite okurken tek olay sizin o üniversitenin bölümünü hangi dilde okuduğunuz değil. Sizin üniversite okurkenki yaşam kaliteniz, huzurunuz, işte üniversitenin konumu, yeri, oradaki yaşantınız, arkadaşlarınız, yani bunlar sizin psikolojinizi ve mesleki başarınızı daha çok etkileyecek olan şeyler. Eğer siz sırf da İngilizce bölüm diye daha mutsuz olacağınız bir üniversiteye giderseniz emin olun başarılı olmayacaksınız. Ama sırf Türkçe diye iyi bir üniversiteyi reddederseniz yine mutlu olmayacaksınız. Bunun için hangi üniversitede daha mutlu olacağınızı bulun. İngilizce ya da Türkçe fark etmez. Orada okuyun ve kesinlikle aynı zamanda dilinizi geliştirin. Hangi bölümü okuyorsanız okuyun. İngilizce de okuyorsanız ama ben zaten İngilizce okuyorum diye düşünmeyin. Çünkü mezun olduğunuzda hiç kimse orada İngilizce mimarlık yazmasına bakmayacak. Hangi dilleri hangi seviyede bildiğinize bakacak. Tercihinizi yaparken umarım bu video size yardımcı olur. Genel olarak bütün artıları eksileri bu şekilde. Başka sorularınız varsa lütfen aşağıya sorun. Ve dediğim gibi videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu tercih dönemiyle ilgili aklınıza takılan her şeyi bana sorabilirsiniz. Instagram'dan da mesaj atabilirsiniz. Elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum. Tercih döneminizde, üniversite hayatınızda başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.